Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Tek renk challenge yapıyoruz.
O zaman herkes rengini belirlesin. Rengini söyle.
Mavi.
Rengini söyle.
Yeşil.
Ben de kırmızı diyorum. Ama arkadaşlar ya haksızlık oldu ya. Kırmızı bunun olması lazım. Mavi benim olması lazım. Değiştirelim mi?
Hayır, değiştirmedim.
O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Nereye gidiyoruz?
Dışarı gidiyoruz.
Alışveriş yapmaya, üstümüze kırmızı, mavi, yeşil almaya, sonra yiyecek almaya.
Yes.
Haydi gidiyoruz. Karıştı. Böyle. Evet arkadaşlar, mağazamıza geldik. İlk olarak kendimi üst beğeniyorum. Ben kırmızıydım. Sen
Ben maviydim. Ben yeşil.
Polat da yeşil arkadaşlar. Şimdi kendi üstümü beğeniyorum arkadaşlar. Bakalım. Bir tane bu vardı. Diğeri ne vardı? Hacı abim ne vardı diğeri? Arkadaşlar iki türlü var. Bir bu var.
Açık. Açık var.
Bir de bu var.
Açık açık daha güzel.
Bence ben kara kuru bir şey olduğum için önce bunu alıyorum arkadaşlar.
Açık.
Üstüme.
Şimdi altına
Altıma da gel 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 gel. Altıma da bunu alıyorum. Böyle bir kombin yapıyorum. Ben komple kırmızı oluyorum. Ama çocukları tek renk bulabilecek miyiz onu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi hemen giyinmeye.
Bak boydan alalım seni böyle. Şöyle. Evet, kırmızı baba. Saçını da kırmızıya boyayacağız ha.
Bulabilirsin. Ayakkabı da mı almak lazım? Ayakkabıya gerek var mı?
Gerek yok ya, istersen alabilirsin.
Tamam, ayakkabıya gerek yok. Evdeyiz zaten. Evet arkadaşlar, ben kendi üstümü giydim. Kendi kombinimi yaptım. Sıra bakalım Sudenaz ve Polat'a bulmaya geldi. Bakalım onlar kendine ne seçecek. Haydi gidiyoruz.
Arkadaşlar sabahtan beri geziyoruz. Yani kendime göre mavi üst bulamadım. Maviler hep erkekler için. Bir de bu mağazaya bakacağız. İnşallah.
Ama üzerinde şey var. Arkadaşlar üzerinde mavi var. Sude bunu aldı.
Ya bir şey olmaz. Bir şey demezsiniz.
Yani linçlemeyin arkadaşlar. Tek renk çekiyoruz ama linçlemeyin. Evet, Sude bunu aldı.
Evet ben.
Şimdi Polat'a yeşil bakıyoruz arkadaşlar. Bu yeşil olur mu?
Tuğla. Alttaki de onun üstü. Aa bak alttaki de güzel.
Ama tam yeşil değil ki bu.
Fark etmem abi.
Polat'ı da başka yerde bakacağız.
Yeşil.
Evet arkadaşlar, Sudenaz da üstünü giyiyor. Hazır mısın? Evet. Sudenaz da üstünü giydi.
Ana buraya bak.
Süper oldu. Gel. Bir bakayım. Şimdi Polat da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sonunda Polat'a göre bir üst bulduk. Dışarı kabininden giyinip şu an. Ne yapıyor bu? Ya?
Ama neden yok ya? Tek renk bulamadık arkadaşlar. Sabahtan beri dolaşıyoruz.
Aynen.
Bir tek bana göre tek renk bulduk. Çocuklara göre bulamadık. İşte Sude'nin mavi. Mecbur arkadaşlar. Böyle yapıyoruz.
Aa giyiniyor.
Sizler için sabahtan beri uğraşıyoruz. Evet,
Aa giyindi.
Polat'ın yeşil üstü.
Evet kardeşimin mükemmel.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi arkadaşlar yemeğimize.
Yiyecek almaya.
Yiyecek almaya. Hadi bakalım.
Hadi bu o var.
Kolay.
Aa, şu var simit yeşil.
Yok o değil. O gazoz gazoz.
Tamam, yeşil içi.
Tamam olmadı. Baba sıra sende, içeceklerde sıra.
Hayır bu. Hayır.
Arkadaşlar şimdi yemeklere geldik. Şimdi başlayalım. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ilk önce buralardan başlıyoruz. Mavi şey aldık. Ana bak bunu döner alıyoruz.
Al.
Aldık dönerimizi. Neyliymiş bu? O dondur ye diyor. Evet donduracağız, yiyeceğiz arkadaşlar. Dondurma gibi yapacağız.
Polat.
Ne?
Sen al. Yeşil ne bulabilirsen al.
Ha, önce...
Gel gel. Buradan ne bulabilirsen al yeşil.
Aa, şimdi anladım. Bakalım. Gel gel gel.
Oo, her şey yeşil Polat. Her şeyi alabilirsin.
Dünya bile yeşil ya.
Tamam, bir tane ondan al.
Bu da yeşil. Oo yiyeceksin hepsini.
Erik alabilirsin.
Baba içecek yapacak. Baba karpuz da mı geldi?
Aha, elma. O karpuz benim. Alma, gel.
Ha, karpuz babamın.
Gel.
Babam çok güzel bir milkshake yapacak.
Gel.
Acaba babam var ya.
Oo, vallahi en iyi benim vallahi. Erik. Oo. Evet, Polat elma aldı. Erik aldı.
Taşıyabilir misin?
Tut.
Yardım edeyim mi? Gel yardım et. Ben koyayım.
Evet.
Evet daha.
Başka?
Gel lan.
Yeşil ne alacaksın başka?
Ben bunu koyuyorum.
Aha.
Vay!
Al.
Ama baba.
Nasıl alacağım ya yine?
Baba. Baba. Ama Polat'ın milkshake çok kötü olacak. İğrenç olacak hatta.
Milkshake mi yapacağız bir de?
Aynen, hepsini karıştırıp hepsini alıp milkshake yapacağız.
Aa, hadi yürü.
Blender'dan geçireceğiz.
Devam et.
Hadi bakayım. Baba sen benim. Baba en güzeli seninkisi olacak. Çileği var.
Evet arkadaşlar, sıra bana geldi. Bakalım ben neler alıyorum. Kırmızı. Kırmızıyı bana bırakmayacaksınız. Evet, burada çileğimiz var arkadaşlar. Burada kirazımız var. Evet, kirazımı aldım. Çileğimi aldım. Karpuz. Karpuzumu aldım. Evet. Şimdi sırada kırmızı olan ne varsa alıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Bütün kırmızıları alıyoruz.
Domatesimi aldım arkadaşlar. Başka içeceğimizi aldık mı?
Aldık, içeceği aldık.
Gel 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 gel.
Sırada daha bütün meyveler var. Ha bak mesela burada elma var. Elma. Alabilirsin ondan. O da kırmızı.
Elma, evet, elma alacağım.
Ama ben aldım.
Yok, elma almadık, kırmızı elma.
Ya bu elma çok kötü ya.
Vallahi mi?
Evet.
Bak burada acı biberler var.
O baba biber.
Polat da almadı biber. Bunu ne yapacağım kocaman şey?
Biber. Selam aleyküm.
Yeter. Ama yiyecek de almamız. Aha kırmızı bak. Bak bak bak, bendeki şansa bak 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 bak. Aha.
Evet arkadaşlar, şimdi dondurma yaptıracağız. Evet.
Evet bunlar var.
Aha. Sude'nin mavisi hazır.
Valla kırmızı var mı senin için?
Bilmiyorum, bakacağız. Evet.
Benimki daha güzel.
Aa, senin için kırmızı var.
Aha, kaba koyar mısın? Evet arkadaşlar, şimdi benim dondurmam yapılıyor. Mavi, yeşil, kırmızı arkadaşlar. Eve gelince bakalım neler olacak. Bunları alıp eve gidiyoruz. Malzemelerimizi size gösteriyoruz. Haydi şimdi eve. Evet arkadaşlar, en sonunda eve geldik. Aldıklarımızı masaya hazırladık.
Ve milkshake yapacağız.
Şimdi evet bakalım herkes kendi aldığı ürünü tanıtıyor.
Çok güzel.
Polat, sen neler aldın göster.
Tamam. En öncelikle elma aldım. Şöyle.
Yeşil elma.
Evet.
Ondan sonra şöyle bir erik aldım.
Erik aldın.
Şöyle bir sakız aldım.
Evet.
Evet, nane.
Bir de şöyle böyle bir marul aldım.
Marul.
Evet.
Dondurmamız.
Dondurma aldım, gösteremiyorum.
İçecek.
Bir de bu içecek aldım.
Simit almış.
Evet.
Arkadaşlar ben kiraz, çilek aldım.
Dur kaşığımı
Karpuz aldım.
Elma aldım.
Domates aldım.
Keşke bunu almaz olaydım ya. Hep bunun yüzünden arkadaşlar, yani ben mecbur değilim. Ama bunu bana aldırdı. Evet, içeceğim olarak orman meyveli kırmızı görüyorsunuz. Ondan sonra Haribo aldım kırmızı arkadaşlar, görüyorsunuz. Sakız aldım ve kırmızı dondurma aldım arkadaşlar. Şimdi Sude'de.
Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi şöyle bir nane, bu neymiş? Bir şey bilmiyorum, mavi bir tane sakız aldım.
Ama arkadaşlar çok akıllı. İlla maviyi seçti. Ya mavi kızlara göre değil diyorum. İlla maviyi seçti arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar Danino aldım.
Bir de içecek aldı. Aha.
Enerji içeceği aldım şöyle mavi. Şöyle bir dondurmamız var mavi. Evet, bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Blender lazım bize şimdi. Karıştıracağım milkshake yapacağım. En güzel milkshake acaba kiminki olacak?
evet arkadaşlar. Şimdi annemiz blenderımızı getiriyor. Bakalım hepsini karıştırıp milkshake yapacağız.
Ve annemiz.
Tabi kombinlerimizi de gösterelim. Geç. Evet arkadaşlar, ilk önce Sude'nin milkshake'ini yapıyoruz.
Evet.
Evet Sudenaz, malzemelerini koy içine.
İlk önce şu sakızdan iki tane koyayım. Açabilirim.
Ama arkadaşlar en karlı Sudenaz çok haksızlık yaptı. Boş verin arkadaşlar.
He.
Hiç umurumda değil.
Yeter yeter.
Dondurma yemedi ki.
Dondurma erisin.
Bence biraz daha koyman lazım.
Ne?
Bundan.
O zaman koy.
Lan ben peçete kalmadı.
Ben içeceğim. Dondurmanın erimesi lazım.
Olmadı baba.
Aaaa!
Baba! Lan!
Ben nereye bastım?
Yanlış tuşa bak. Çıkıyor! Çıkıyor şuradan.
Bana yanlış tuşa bastık be.
Ananı satayım, mükemmel.
Bir de tatalım mı? Tabii ki nokta.
Herkes birbirinden tatar, bekleyin.
Coming like a Hellcat.
Üf! Arkadaşlar yandım ben ya.
Bekle.
Her renk mi yapalım?
Envaze, envaze mükemmel, yemin ediyorum mükemmel.
Dur alayım.
Arkadaşlar harika harika.
Bakayım bir tane tadına bakayım.
Hayır hayır, en sonu en sonu, bekle otur şuraya.
Sıra benimki.
Evet arkadaşlar, şimdi Polat'ınkini yapıyoruz.
مش عارف ابص في الساعة. بم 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 بم.
Hadi hep beraber tadacağız biz bunu.
Tamam.
Baba bunu tat.
Herkes tatsın. Bir dakika, ben Sude'ninkini tatıyorum.
Tamam ben bunu.
Ah.
Ay midem.
Benimkini tat baba.
Vallahi Sude'ninki çok kötü.
Polat'ın ay annemin babamın Baba.
Bununkini tat.
Baba jelibon koymasaydın çok güzel olurdu biliyor musun?
Vallahi benimki çok güzel olmuş.
Yok.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlere eğlenceli video çekmeye çalıştık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Instagram'dan, TikTok'tan, Facebook'tan her yerden takip edebilirsiniz. Her yerde ismimiz Fenomen Ailesi arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahakine ne olacak? 24 saat söyleme.
Boyunca
24 saat boyunca videosu gelecek.
24 saat boyunca bilmem ne acaba? Orasını siz düşünün.
Sizce ne geliyor? 24 saat boyunca sizce ne geliyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.